Evet arkadaşlar, size ekipmanlarını tanıtayım. Kilometre saati sahibi kendisi almış orijinal. Bike markası Big Bike çok kaliteliymiş. Bu görmüş olduğunuz aydınlatma çok güzel. Mesela şuradan, burada bataryası var şu. Şarjı bitti. Bu şarjı bittiği zaman yarım saatte doluyor. Buradan bağlantı kuruyoruz. Bunu buna bağladıktan sonra mesela bunu buna bağlıyorum. Bu şekilde çıkardım, elektrik kesiliyor. Tekrar. Tekrar buna bağladıktan sonra buraya elektrik geliyor. Ve çok güzel bir aydınlatma yapıyor. Yani bunu takmak için herhalde polisten izin almak gerekiyormuş. Şu şekilde. Mesela şimdi anahtar takımda bittiğinin kendi orijinal. Şöyle göstereyim ve kaskı dört yüz T L'ye almışım galiba herhalde. Kaliteli bir kask. Vites kolları da SRAM'ın kaliteli. Gayet hızlı geçişler yapıyor. Evet, bu da şu apartmanın ışığı kapalıyken koridordaki yansıtması. Yani kendi üç dört tane rengi, pardon, fonksiyonda çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Yakında inşallah sürüşlerden videolar gelecek. Sağlıcakla kalın.